Aslan ile Fare. Zamanın birinde yemyeşil ve birçok hayvanın yaşadığı bir orman varmış. Bu ormanda ayılar, tilkiler, kurtlar, filler, maymunlar, ormanlar kralı aslan ve küçük fare yaşarmış. Tüm bu hayvanlar içerisinde en zavallısı, diğer tüm hayvanların arasında en güçsüz olanı fareymiş. Üstelik diğer tüm hayvanlar sürekli onu aşağılar ve korkuturmuş. Bu yüzden çok korkak bir hayvan olan fare sürekli karanlık yerlerde ve çukurlarda saklanırmış. Günlerden bir gün aklına bir plan gelmiş. Eğer ben bu ormanın en güçlüsünden yardım istersem ve ona sığınırsam diğer tüm hayvanlardan korunmuş olurum diye düşünmüş. Bu düşüncelerle Ormanlar Kralı'nın yaşadığı mağaraya gitmiş. Ona, "Kralım, sen bu ormanın en güçlüsü, en başarılısısın. Sen kimseden korkmazsın. Senin gücünle yarışılmaz, kralların en başarılı ve en heybetlisisin. Yüce kralım, ben korkmaktan bıktım. Diğer tüm hayvanlar beni korkutup eğleniyor. Eğer sen beni koruman altına alırsan ve kollarsan kimseden korkmama gerek kalmaz. Ben de senin yanında durur, başına bir şey gelirse yardım ederim" demiş. Aslan kralın sesi çıkmamış. Dikkatlice dinlemiş. Farenin konuşması bittiğinde kaşlarını çatıp tüm gücüyle kükremiş. "Ey şapşal fare, sen kim oluyorsun da bana ne yapacağımı söylüyorsun? Sen kimsin de benim evimde kalacakmışsın? Seni tek lokmada yer yutarım. Çabuk yok ol karşımdan" demiş. Farenin gözleri korkudan açılmış ve koşarak oradan kaçmış. Aslan da sinirle evinden çıkıp ormana koşmuş. Ormana girdiğinde gizlenmiş bir tuzağa yakalanmış. Tuzağın ağına sıkışıp kalmış. Ne kadar uğraşsa da o ağdan çıkamamış. Çünkü ağ çok sağlam ve ince örülmüş. O sırada aslan yaptığı hatayı anlamış. Eğer ben kendini beğenmişlik etmeyip fareyi yanıma alsaydım o beni kurtarırdı. Kibir hiç iyi bir şey değilmiş diye düşünmüş.